Oy bebeğim. Al, al kızım. Al bebeğim. Ha? Ha, gel. Gel gel gel. Gel sarışın. Gel tamam, sen de buraya gel. Ha? Bekle oğlum. Bekle kızım. Bekle. Beklesin bebekler. Ablaları mamalarını verecek hepsini. Tamam bekle. Bekle tamam. Bekle. Bekle kızım. Bekle. Tamam. Beklesin bebekler. Ablaları mamalarını verecek onların, tamam mı? Neredeydin oğlum? Gel. Gel bebeğim. Gel buraya gel. Gel buraya. Hı. Gel buraya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Evet. Kimin yok? Gel beyazlım buraya gel. Gel. Kara kızımınki az bitmiş. Hı. Hadi bakalım. Hı. Gel bebeğim. Hadi gelin bakalım. Gelsin. Gelsin bebekler.